Yok yok yok.
Isırt ısırt.
Ha bakayım bir oğlum bakayım bir. Hadi koca olan. <laughs> Tutamıyorsun ya.
Oo, koparacaklar.
Sen şuna baksana. İkisi bir. Hele şundan kurtuluş yok.
Fren, fren teli mi o?
Hele fren teli. Yani oraya bir kelepçe atıyor. Üç tane burada o.
Kaynaştıran.
İkisine bir şey etmiş.
Babalı buraya işemeye mi geldin arkadaşlar ya?
Fiyat yazdık. Bura bak taş koyuyordu. Elleri ağrımış onun diye.
Vallahi bu tam bu oğlak bu.
Bir ses çıkarttılar bir açıklar. Ses şey,
Ha, hadi ses çıkardı. Ses verdi, ses.
Ses çeker. Ses.
Ses alın, ses.
Yoksa
Ses ver.
Gelden mi şöyle? Yani bir de öyle pozunu alacağım. <laughs> Değil de ısıracağım ha.
Kurtulamazsın. Bırak.
Onların hacı tuzağı, hacı tuzağı.
Ha. Sen gör hacı tuzağı.
Kopmuyor mu oturan seni?
Kopar mı lan o?
Böyle koparamaz gari. Yalnız tek geçirse dolandırırsan şey, o zaten ayağına oraya geçirdi de asıldı mı gari o boynu sıkıyor.
Domuz boyu.
Dede polisten şey gibi ya. <laughs> O kelepçe yok mu?
Hı.
Sen yaran sırtına baksana sen bir şey. Kaç gündür burada bu?
Bilmiyorum ben çarşamba günü.
Ya nasıl kemiriyor bak.
Benim burada ya bundan iyice yok geliyorlar bakıyorlar.
Ağzına ağzına.
Bu bundan buraya geçiş noktası. Buradan uzak yakıtım geçiyor buna.
Nereden geçiyorsun onu?
Bastım.
Şimdi durakla diyor değil mi?
Duraksa diye.
Ha, çekiyor elli.
Dur azıcık daha geri çıkın dur.
Kaynaşma. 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 Çekiyor mu?
Duraksat diyor.
Tamam durakla şimdi çekiyor işte.
Ha.
Hayır kaynaşma lan. Bak kafanı bozma.
Dur azıcık daha geri çıkın.
Kaynaşma. Kaynaşma.
Ay.
Durur bak. Verim. Kaynaşma.
Ha. Bir de fotoğrafını çekiverim mi arada?
Çek.